Takımı çok yokmuş ama hızlıca şuranın şekline şemaline. Beni çek abi sadece.
Tamam.
Dur çıkma sen bugün bayram dün bitti. Bayramdan sonraki gün bugün de. Geliyorum abi.
Şu an neye bakıyoruz abi?
Boşlukta abi. Şu alan abi sadece. Sadece buraymış bak.
Bir tane yere küçük bir para atın hele ya bir 10 kuruş.
Ben de.
Sadece şu ara.
Aleykümselam.
Mezar ya.
Ha, mezar.
Ulan abi cebinde para var mı ya?
Uğraş yok.
Mezar mı bakıyorum.
Geldi he.
Ha şurada kemik var abi. Şurada kemik var. Altına bakayım mı abi?
Amına koyayım yerde para yok.
Ha şurada sarı macun var.
He, onu alırız o zaman.
Aynen.
Arabada. Tamam tamam.
Tam burada sarı macun var.
Taşın olduğu yerden mi abi?
Güzel.
Tamam.
Şekline bakıyorum abi.
Tamam tamam. Tamam, görüşürüz.
Ya bilezik ya küp ya abi. Ya küçük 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 küp gibi.
Çık alo dediğimizde gelirsin.
Avuç büyüklüğünde abi orası.
Kemiği sevmez yani.
Avuç büyüklüğünde. Evet.
Şimdi abi gel bana şu sarı çubuklarla bir deneyik. Onları.
Tut abi.
Sen kamerayı Servet abiye ver. Al abi şunu da ben sana vereyim. Şöyle. Abi.
Ters yap abi. Ters yap.
Şöyle.
Evet.
Gel şöyle bir dışına çıkarak şöyle.
Manzara güzel. Ekrandan manzara güzel duruyor. Akşam güneş batımı.
Enerji geliyor mu?
Birleştir abi elini.
Şunu şuraya değdirmeye çalış. Geliyor mu? Sen çarpayım mı orada?
Yok.
Böyle güzel çarpayım.
Birleştir ellerini.
Gel abi.
Yok abi yemiyor. Çok, çok veriyor.
Enerji geliyor mi?
Çok veriyor ya.
Çok geliyor ama.
Çok gelir abi.
Boşluk gördü bak nasıl etti.
Duvar vuruyor şu an. Birleştirdi abi bunlar. Yapısını değiştiriyor.
Gördü. Atıyor. Çok çok da güzel çarpıyor. Elim yandı sanki şuraya.
Yakar.
Isınmış mı şuraya bak. Elle bir. Bak elle abi. Şunu bir elle.
Görüyorsun değil mi?
Bir de enerjinin girdiği yer elle. Çek abi şu kamerayı çeksene.
Şu sıcak.
Şunu elle.
Sıcak bu.
Sıcak değil mi abi?
Sıcak.
Şuna bak.
Soğuk.
Sen de elle abi.
Enerji gelmiş.
Bak. Soğuk. Sıcak. Bak yapmış. Şunu bir ellesene abi. Elle elle bir şey olmaz ya.
Ellerine çırpılmasın.
Diline vur diline. <laughs>
Yapıyor. Güzel bir enerji veriyor yani.
Sadece bostan mı?
Öyle her şeye gider. Al abi şunu tak istersen.
Az bir şey var diyor burada ya.
Tak abi sırta böyle.
Benim şeyime göre.
Bu şimdi hem dengede tutturuyor hem güç veriyor sana. Tamam. Şunları aç abi biraz şöyle. Tamam. Tamam.
Şu an nerede çalışıyor?
Şu an kapalı. Açtım. Şuradan boşluğu aldım. Tamam abi. Git bakayım abi. Bak çubuğu şey yap abi. Az bir yukarı kaldır. Yok öyle değil. Şu ucunu.
Şu uzun ama.
Ha ha öyle.
Uzun. Ha, öyle işte. Yani 90 derece mi?
Yok. Aynen 90 derece tut abi. Yürü abi. Yürü. Bak ne yaptı? Çarpı yapar bekle açar geri. Üstündesin çünkü bak. Çık abi çıkarsan bak. Çık. Direkt yürü bakayım bir abi.
Şey tutuyorsun. Gel abi şuraya gel bir bak. Gel abi. Şimdi sen dengelemesi lazım zaten. Tam dengeli tut abi. Rahat bir şekilde.
Evet, denge de şöyle.
Heh, devam et abi. Bekle. Gel abi. Daha önce hiç kullanmadı abi.
Yok, kullanmadım. Profesyonel iş kullandım.
Ha, az gel abi. Az gel abi. Az gel abi. Bekle. Bak bekle. Ha, çarpı yaptı, bekle. Tam ortasındasın çünkü. Bekle.
Öyle az bir malzeme var burada ya.
Yok, malzeme değil şu an. Bak, bak geri açıyor bak boşluk.
Şöyle mi? Küçük boşluk var o zaman.
Tek tek bakayım, birini indir abi. Şunu indir. Bak bakayım şekli nasıl. Yürü bakayım abi. Bak ne yaptı, döndü. Döndü bak. Oraya döneceğim ve döneceksin abi. Bak tam dengeli tutan birini abi. Dur bakayım ne yapacak. Az daha yürü. Dön diyor bu tarafa bak. Bu tarafa gel abi. Dön. Dön. Heh. Gel abi. Biraz 10 dakika uğraşırsan ne güzel çalışır. Devam et abi. Bak hemen ne yaptı? Dönmeye çalışıyor bak. Bak ne yaptı? Buraya döndü değil mi abi? Mezarın üstündesin. Şu an şeklini alıyor. Takip et abi çubuğu. Takip et. Dön abi. Dön abi. Evet. Dön abi. Dön abi. Gel abi.
Aynen düştü.
Şu an benim tahmin ettiğim gibi çizdin sen. Bak, geri ne yaptı? Seni buraya getirdi değil mi abi? Oradan geri döndürüyordu zaten. Az daha gelirsin zaten buraya dönür o. Elin biraz alıştı değil mi abi?
Evet. Çalışa çalışa olur.
Evet. Bir de malzeme var abi. Ben tam şimdi şurada şurada kırılacak.
Evet.
Şu tarafı ölçmedim ben. Bu tarafta da bir büyük bir odadan şüpheleniyorum.
Bakalım.
Şimdi ona bakamadım daha. Malzeme. Şu an altın 2 daha abi. Bak bakayım abi malzeme. Yürü bakayım yöne doğru.
Yavaşla. Evet. Aynı noktada mı abi? Aynı nokta bak.
Burada gösteriyor.
Bak geçtin diyor. Bize çubuğu da biraz daha yan tutayım. Tam düz tutamıyor.
Nasıl şöyle?
89 derece tutacaksın. Bak. Gel şöyle şuraya bak, yön versin abi. Gel bir. Şöyle dur abi bu tarafa.
Şöyle.
Öyle, öyle dur. Bak bakayım malzeme şimdi. Dengede tut abi. Şu an bak tam şey değil. Az daha yukarı kaldır ucunu. Öbüründe kaldır çok az daha. Şimdi eli indireceksin. Tam bu ayara geri getireceksin. Yok. Şöyle indir abi, eli yere indir. Rahatla. Heh. İşte tekrardan o yere getir abi. Dön bakayım o tarafa döndüğü. O tarafa döndüğü. Bekle bir abi dur. Bekle. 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 Bak çubuğun biri gösteriyor, biri şey yapıyor. Tam çarpıda kalıyor. Yürü bakayım, yürü bakayım. Yürü abi. Bak. Hah. Bekle. Biraz daha çalışacaksın abi. İlk defa kullanıyorsun ya. Bak mesela çubuklarında kalsın abi. Şey göstereyim sana. Yandık. Şimdi eli şöyle et bir abi. Ya da çubuğu birini şuraya tak abi, çubukları şuraya. Kemere tak istersen düşmesin. Bir özellik onu göstereceğim sana. Ya da ver çıkartayım bir artık. Oldu mu? Kovboy gibi oldun abi maşallah. <laughs> Bak şimdi eli şöyle tut abi. Tek ayağını kaldır. Bak. Kaldır kaldır bak. Nasıl dengede durayım. Sert dur abi. Sert dur. Dengede duruyorsun değil mi?
Dengede.
Dur abi. Bak. Dur. Çubuk düşüyor değil mi? Bak. Tamam. Şimdi abi. Ver abi. Bunu çoğu videomda çekiyorum şu an, ilk videolar mı ya? Şimdi az bir gelsin eli toprağa bir değdir bakalım. Şimdi orada ikinci şeye bakacağım bugün. Şimdi gel bakalım abi. Aynı yere gel istersen, fark etmez. Şimdi bir halsizlik malsizlik belki olabilir. Bilmiyorum ben. Aynı şekilde dur bakayım şimdi abi. Bana dön yine.
Şey mi? Tek ayak üstünde.
He. He. Dur bakalım nasıl duruyorsun. Elleri kaldır.
Senin kadar.
Ayağıma da taş var.
Çek taşı abi, çek. <laughs> Biraz yamuk durmaya başladın.
Yaş geliyor derhan.
Yok yok. Evet. Ne oldu abi? Duramıyor mu yiyorsa? Demin nasıl duruyordun? Bak. Bak şimdi fark anlayacaksın abi.
Sen gari.
Bak. Şimdi geri tak abi şunu. Şunu geri böyle tak.
Bir enerji mi var bunda?
Denge özelliği var ha, ben arıza çok düşeyim. Taktı abi. Şimdi gel abi. Bunu taktım da arazi rahat yürüyeceksin. 10 dakika el alışkanlığı yaparsa çubuk güzel çalışır seninle. Şimdi yap abi aynısını. Sert dur aynen. Bak. Düzle. Sert dur. Bak. Dengede duruyor mu? Bak. Çok fark var mı yok mu? Ya alan müşterilerimiz ayağa kaymasın, düşmesin, vücuda bir enerji gelsin, vücuttaki iyon kan enerjileri, pozitifler, negatifler eşit geçsin diye o özelliği ekledik yani bu cihazda. Güzel bir manzara. Allah'a emanet. Şöyle çekeyim, devam edeyim. Dedim ya büyük bir odadan şüpheleneyim buradan. Tam abinin döndüğü yerde şurası. Şurada bir işaret var zaten. Kızım. Buraya kırıp geçeceğiz şurayı.
Burası çok büyük bir oda. Birini açarsak oradan bu tarafa kırarsak öbürlerine girer ki. Burası da bir oda. Burası oda. Bu yan mı çekmiş ya? Neyse. Burası bir oda. Şurası deminki çizdiğimiz yerde tuttum. Şurada abinin girdiği yerde şurası. Bir de hızlı çekeyim şöyle. Düz tuttum. Düzelme sabitleyeyim şöyle. Evet.
Güzel değil mi?
Harika. Burada var ya 3-4 tane oda çıkacak burada.
Adamlar beğenmiyor ha yere. Kat kat buraya iki kat. Burada boşluğu ben alamadım.
3-4 tane oda çıkacak burada. Ha.
Ben burada boşluğu alamadım.
Çünkü adamları yorduk biliyor musun?
Bak gördü abi. Abi orayı ben dedim zaten.
Ya sikine yoruldularsa dayı ben
Bu yükselme çalışılan yerin bu tarafına doğru geleyim. Şu arada bir yerde. Şurada bir yerde.